Bugün uzak doğu gideceğiz beraber. Noodle pratik ve kolay, evde nasıl yapabilirsiniz öğreteceğiz. Sebzeli tabii ki de ve yanında çok sevdiği bir yemek. E, bonfile eti ki sevmez zaten ama biz de çok güzel teriyakili sos yapacağız. Yanında bir tane acılı özel sos olacak. Hadi o zaman başlıyoruz. Sebzeli noodle. Hemen noodle'dan başlamak istiyorum. Burada sıcak su var. Bizim noodle'ı aldık, içinde bıraktık. En azından on dakika, on iki dakika burada e, kendini geri gelecek yani. Tamam mı? Çünkü dediği gibi kuru, onu biraz bir e, fırsat vermesi gerekiyor. Normalde noodle bizde tam makarna gibi pişirmiyoruz kaynar su içinde. E, çünkü zaten e, bu tarzı pişirme gerek yok. Biz de bütün sebzeleri beraber son finalde pişireceğiz. Sebzeden bahsetmek istiyorum. Burada tam sezondaki sebze e, seçti. Burada brokoli var. Karnabahar ki ben karnabahardan bir parça e, keseceğim. Burada tam. Of, görebilirsiniz zaten. Güzelliğin üstüne gerçekten avuç. Çünkü şey avuçsuz olmaz. Bundan sonra zencefil, e, biraz da tabii ki de e, soğan kullanacağız. Sarımsak. Hemen başlıyoruz. E, ilk olarak burada benim tencere var ve ben burada hafif açıyorum. İçinde bir şey, bir damla yağ koyuyoruz ki ısıtsın ve bir dişi sarımsak var. Burada görebilirsiniz ki hemen içinde atacağım. Kısa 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 yanması önemli. Okey, şimdi e, sebze kesme zamanı geldi. Benim tahtayla. Şimdi sebze nasıl kesilir? Hiç mi fark etmez. Tamam arkadaşlar. Siz istediği bir şekilde kesebilirsiniz. Önemli tek bir noktası var. E, yapabileceği kadar aynı boyutlu olsun ki pişirme zamanı e, hepsi aynı zamanda pişirsin yani. Bu çok önemli. Brokoli kesti, hemen şey tencere içinde atıyorum. Süper. Aynı bir şekilde karnabahar keseceğim. O da atıyorum. Okey. Ve sonra havuç kaldı.
Ve avuç diğer sebzeleri beraber koyacağım. İstiyoruz ki bu tencereden bir kokusu çıksın yani. Tamam mı? Güzel canlandıralım yani bu sebzeleri. Gel. Bir tutam tuzu. Şimdi burada benim şey kajun var. Görebilirsiniz. Kajunları bir avuç kajunla içinde atacağım. Ve şimdi biraz su koyacağım. Böyle bir iki parmak su yetiyor. Sırada zencefil var. Ben burada zencefilden bir küçük parça keseceğim. O kadar yani. Aslında bunu kullanmak istemem. Bir tane daha ince keseceğim. Okey, süper. Ve tam içinde atacağım böyle. Son finalde çünkü bitmedi bizim noodle burada alıyorum. Şimdi önce biraz da kalan sudan süzeceğim. Okey. Süzüyoruz. Ekstra sudan almak istemiyoruz ve tam tencere içinde koyarız. Böyle. Uhu. Gerçekten. Çok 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 güzel görünüyor. Okey. İyice karıştırıyoruz böyle. Ve biraz da su ekleyeceğim. Şimdi bitti mi? Biraz kaldı. Normalde ben burada ekstra bir tuz eklemiyorum ve siz de dikkat edin çünkü şimdi soya sos kullanacağım. E, soya sos, teriyaki sosu, bu tarz sosları kendini zaten çok fazla tuzlu olduğu için dikkat edin, fazla tuzlu kullanmayın yoksa sonra yemeyeceksiniz yani aşırı tuzlu olacak yani. Benim burada soya sosu var ve soya sosu içinde koyarım. Biz de şimdi burada kapatıyoruz. Ortalama on dakika diyelim en fazla, kontrol edin yani. Ama sekiz on dakika en fazlası noodle hazır olacak. Sıradan bizim bonfile. Bonfile teriyaki soslu o kadar basit ki bayılacaksınız. Bundan sonra başka bir türlü et yemeyeceksiniz. Söz veriyorum. Ve burada biliyorsunuz wasabi, he? Ee, Japonya'dan ait bir sos demek istemiyorum. Bu daha bir turp yani. Çünkü böyle bir e, rendeleme e, tam zencefil benzer aslında e, gibi bir şey. E, özel bir sos yapacağız labne ile. Hemen başlıyorum.
Teriyaki soslu bonfile için hazır mısınız? Ben hazırım ve hemen başlıyoruz. Burada benim bonfile. Görebilirsiniz ki böyle bir parmak e, incelikle e, kesildi. Şimdi e, bir küçük ve çabuk bir marima, marinasyon yapacağım. Et içinde koyuyorum. Burada benim teriyaki sosu var. Teriyaki sosu koyuyorum. Şimdiden bile zaten inanılmaz güzel görünüyor yani. Çünkü e, bu tarz sosları e, rengi parlatıyorlar. Ve gerçekten çok çok şey böyle bir çekici oluyorlar. Bundan sonra şimdi zencefil, zencefil bir parçası koyuyorum. Böyle. İki dilim ince ince. Ne kadar ince olsun o kadar güzel olacak. Bunu marinasyon için e, kullanacağız. Sarımsak burada. Sarımsak sadece ikiye böleceğim. Başka bir şey gerek yok. Tava Ee, burada fükür fükür açmam gerekir. Açıldı. İçinde biraz zeytinyağı, sonra tereyağı. Ee, birkaç tane parça, yani bir çay kaşığı kadar yani. Sonra daha fazla ihtiyacı büyük ihtimal olacak. O içinde yanında kalsın. Ama artık şey yapacağım. Benim noodle hazır. O zaman kaldırıyorum buradan. Arkada şey kapak açamıyorum. Kalsın orada, dinlensin ve benim tavada daha büyük bir ve şey fükür fükür bir e, ateş olsun. Evet, şimdi artık eti tavada koyacağım. Bonfile fazla pişirme gerek yok arkadaşları. Ee, ve özellikle zaten o kadar ince kestiği için pişecek. Korkmayın yani. Şimdi biz de bir de otuz saniye bir tarafta e, kızartıyoruz. otuz tarafta diğer tarafta kızartacağız. Buradan sonra bütün burada teriyaki sosu tava içinde koyacağız ve bir iki dakikada pişirme devam edecek. Noodle gibi aynı şekilde burada e, et üzerinde ekstra tuz koymuyorum. Sadece bir bir tutam yani. Tamam arkadaşlar, bir tutam. Şimdi burada kalan teriyaki sosu içinde zencefili de gidiyor, koyacağım. Bir dakika bir tarafta devam etsin, diğer dakika diğer tarafta devam etsin. Sonra et hazır olacak.
Şimdi burada et pişiriyor. Hemen yeşil soğan kesmem gerekir. Benim tatlı, minik tatlısı da, da var. Bunu birkaç tane alıyorum. Uf, bakın gerçekten çok çok yakışıyor gibi güzel duruyorlar. Yeşil kısmı kesiyorum ama pişmişten sonra üzerinde koyacağım. Artık sırada tek sos kaldı. Wasabi labne. Hemen yapıyorum. Karıştırmak için bir küçük kap alıyorum. Şimdi artık benim burada labne var. Süper. Bir kaşık labne alıyorum. Süper. Benim wasabi. Ne kadar wasabi, ne kadar acı seversiniz o kadar wasabi kullanabilirsiniz tabii ki de. Okey. Benim için bunu yeter. Yarısı yeter. Ve ikisi de iyice güzelce karıştırıyoruz. Ee, wasabi e, acı bir şey değil. Wasabi aşırı acı bir şey ve bir anda inanılmaz vuruyor. Ee, o için bazı insanları wasabi yemek için biraz zorlanıyorlar. Şimdi biz de labne ile beraber karıştırınca hem böyle bir güzel ve hafif böyle bir e, peynir lezzeti katıldı. Ama aynı zamanda o wasabi acılı uzattık. Yerken hemen böyle bir e, gümrük gibi olmayacak ama hafif ve uzun bir acı lezzeti sizi ağzına kalacak. Okey, artık her şey hazır. Et kapatıyorum. Noodle da hazır. Hemen servis ediyorum. Lezzetli yiyelim, lezzetli konuşalım o zaman. Çünkü tadına zaman geldi. Burada bizim noodle ki görüyorsunuz biraz e, sıvı, su, sulu yani oldu. Daha böyle bir ramen tarzı. Ve ben İtalyan olduğu için daha şey böyle bir İtalyan spagetti gibi tarzı yiyorum. Hmm.
Muazzam. Bütün lezzeti birleştirdi yani. Çok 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 lezzetli. Deneyin çünkü bayılacaksınız. Söz veriyorum. Ve burada et. Hemen burada bir parça keseyim. Bizim bonfile ki zaten lokum gibi kesti yani. Tereyağı yani. Ee, burada bir parça ve biraz sos severim çünkü. Acı ama dikkat edin. Hmm. Buonissimo. Pratik bir menü ama inanılmaz lezzetli. Mutfakta iyi eğlenceler ve unutmayın Instagram sayfası Lezzetin Şarkısı takip edin. Orada bütün detay ve tarifi bulabilirsiniz. Ciao.